Get out of my head, I gotta go, I gotta find some space. Take all my time just in case. 'Cause without you, my friend, well, every second is a holiday, and I can't remember your face.
Yeni bir haftadan herkese günaydın. Aylar sonra karşınızdayım ve ben yine kilo aldım. Yine göbeğim çıktı, yine kalınlaştım, yine yağlandım. Emek emek geldiğim tüm yolları 3 ayda sıfırladım ve yine başladığım noktadayım. Ama bu benim için büyük bir sorun mu? Tabii ki de değil. Çünkü kilo konusunu kafama takarak çözemeyeceğimin artık farkındayım. Aslında bu benim kilo vermiş halim. Bundan 1,5 ay kadar önce bu durumdaydım. Ama hayatımda belki de ilk defa böyle ani bir kilo artışına rağmen sakinliğimi bu kadar koruyabildim. Çünkü yıllarca süren bu kilo alıp verme döngülerimden bir şey öğrendim. Hayatımın psikolojik açıdan zorlandığım dönemlerinde kilo alıyorum. Ve aldığım kiloları takıntı haline getirmek bunu sadece içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. O nedenle şu an kilomu, görselimi umursamadan sadece ruhen iyileşmeye odaklandım ve bunun için çeşitli yollar arıyorum. Terapiye başladığımı zaten biliyorsunuz ama başlamadan önce kendi arayışımdayken birkaç kişisel gelişim kitabına göz attım ve Louise Hay ile tanıştım. Düşünce Gücüyle Tedavi kitabı bana çok yardımcı olunca 21 günlük kendini sevme ve barışma egzersizleri içeren bir kitabını da aldım ve bugün bu kitaba başlıyorum. Egzersizin ikinci adımı egzersizi yaparken yaşadığımız hislerin günlüğünü tutmak. Bunun için bir defter alıyorum ve defteri açınca şok oluyorum. 4 Ağustos 2020'de sayfalarca içimi dökmüşüm ve 3 sayfa boyunca kendimi yapmak istediğim şeyler için yetersiz bulduğumdan, başaramayacağımdan korktuğum için hiç başlayamamamdan söz etmişim. Doğru bir noktada olduğumu tekrar anlıyorum. Hayatımın yoluna girmesi için kendimle gerçekten barışmalı, korkularımın kaynağını bulmalı ve en sonunda kendimi gerçekten sevebilmeliyim. Bunu başardığımda duygusal gelgitlerim de, kilo olup vermelerim de böyle keskin olmayacak ve ben dengeyi bulacağım. Biliyorum, bunu hissedebiliyorum.
Of your faith, I'll have enough to carry on for decades. I've got something that you don't already have, and I've got some. Yes,
Yoga sağladığı bedensel faydalardan çok bana hissettirdikleriyle benim için ön planda. Sabah saatlerinde güne yoga ile başlamak daha özgüvenli ve daha dingin olmamı sağlıyor ve bu benim tek başıma yakalamakta şu an için zorlandığım bir ruh hali. Onun için her sabah 5 dakikalık bile olsa güne kısa bir yoga çalışmasıyla başlıyorum.
our separate ways, but because you get Give me all of your faith, I'll have enough.
Şimdi geldik günün en önemli öğününe, benim en mutlu olduğum saatlere, yani kahvaltı zamanına. Kilo aldığımız zaman, yani insanlar kilo aldığı zaman böyle bir panik halinde oluyorlar ve sabahları aman az yemeliyim, aman maydanoz suyu içmeliyim, aman 3 zeytin yemeliyim, 5 peynir yemeliyim, şu kadarcık ekmek yemeliyim falan diye kendilerini kasıyorlar. Çünkü bize öyle öğretildi. Eskiden ben de böyle yapıyordum. Ama artık bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu biliyorum. Çünkü kahvaltı bizim günümüzün ilk öğünü, en önemli öğünü. Gün içinde ihtiyacımız olan enerjiyi almaya başlayacağımız yer kahvaltı. Ve biz güne ne kadar güzel bir enerji alımıyla başlarsak ve daha da önemlisi biz güne ne kadar mutlu başlarsak günümüzün devamı da o kadar enerji dolu ve mutluluk içinde geçer. Zeytinleri saymak, peynirleri hesaplamak, ekmekleri gram gram tartmak beni mutlu etmiyor. Ben beni neyin mutlu ettiğini biliyorum. Nasıl lezzetlerden hoşlandığımı biliyorum ve onları vücuduma en iyi gelecek, en güzel halleriyle almaya çalışacağım. Peynir saymayacağım, zeytin saymayacağım. Neyi sevdiğimi düşüneceğim ve o sevdiğim şeyin kendime en iyi gelecek şeklini bulmaya çalışacağım. Buna göre bir yemek hazırlayacağım. Siz de kilo vermek istiyorsanız arkadaşlar <laughs> lütfen sabahları maydanoz suları yok, bilmem kaç kaşık yoğurtlar bilmem ne. Kendinizi aç bırakmayın. Unutmayın, mutlu olmadığınız hiçbir yolculuğu sonsuza kadar sürdüremezsiniz. Mutlu olduğunuz yolda kilonuzu milonuzu kafanıza takmadan yavaş yavaş ilerleyin. Ben öyle yapıyorum. İzliyorsanız sizi de bunu benimle yapmaya en azından bugünlük davet ediyorum. Kilo verme yolculuğumda öğrendiğim en önemli şeylerden biri kısıtlanma hissinin beni başarıya değil geriye götürdüğü oldu. Kısıtlı diyetleri deneyip başaramadıkça ne kadar iradesizim diye kendimi yıpratıp bu duygusal yıkımı yeme ataklarıyla atlatmaya çalıştım hep. Ve hayatımın bu anlamda dönüm noktası bu diyet işinin beni kötü etkilediğini fark etmem oldu. O günden sonra sadece sağlıklı beslenme hakkında araştırmalar yaptım, vücudumu tanıdım, isteklerini anladım ve kendimi kısıtlamadan en sevdiğim şeyleri vücuduma en fayda sağlayacak halleriyle hazırlamayı öğrendim. Tıpkı bu pizza omleti hazırlayarak güne hem sevdiğim hem de vücudumun ihtiyacı olan besinlerle başlamam gibi. Yuna.
If I stay, promise to never go away. If I close my eyes, promise to be there when I wake. I had a dream last night, I was holding you so tight. What are we gonna do? I can't lose you. No, I can't.
Bugün yapmak için kendime çok güzel dolu dolu bir spor çalışması hazırladım. Isınma yapacağım. Güzel full body tüm vücut bir ağırlık çalışması yapacağım. Üzerine de karnımı çalıştırıp çalışmamı tamamlayacağım. Yani her şeyiyle tam tamına bir tüm vücut çalışma olacak.
3 dakikalık bir fitness martial dans videosu seçtim. Çünkü ben spora başlamadan önce böyle ısınma hareketlerini yaparken biraz sıkılıyorum. Isınma hareketleri beni biraz bayıyor. Onun için genelde dans ederek ısınıyorum. Ve bunu da kendi kendime yapmamak için bir tane dans kardiyo ile başlayacağım. Daha sonrasında Heather Robertson diye bir kadın var. Ben bu Heather'ı çok seviyorum. Çok güzel böyle full body çalışmaları var. Ağırlıklı olanları da var, ağırlıksız olanları da var. Ben ağırlıklı olanı seçtim. Onunla vücudumu çok güzel bir şekilde çalıştıracağım. Daha sonrasında çalışmamı bitirmek için Lili Sabri'nin 5 dakikalık bir karın videosunu yapacağım. Karın videolarında da benim favorim kesinlikle Lili Sabri. Hareketleri çok güzel, çok rahat, aynı zamanda çok zorlayıcı. Böylece de bir günlük tam bir çalışma yapmış olacağım. Böyle bir çalışma hazırladım. Ben genelde sporumu böyle günlere yayarak yapıyorum. Ama sizin için de bir fikir olsun istedim. Böyle haftada 3-4 gün tam bir sağlam çalışmak istiyorsanız sizin de oluşturabileceğiniz böyle size örnek YouTube'dan erişebileceğiniz videolarla bir çalışma olsun istedim. Böyle ayrı ayrı 3 tane de video saydım ama çalışmamızın toplam vakti 40-45 dakika kadar olacak. Yani öyle abartı aman aşırı kendimizi yoran zorlayan da bir şey yapmamış olacağız. Çok heyecanlıyım. Başlıyorum.
Alban Chela, Yasniel Navarro, Marvin. Latino, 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 Latino.
¡Móntala, coño!
Here we go.
Monta la rumba, ponte a bailar reggaetón con mumba. Mezcla la y tira un paso de zumba. Hakuna Matata, Timón y Pumba. Salta y rebota.
Kilo verme yolculuğumu hem ruhen hem de bedenen en sağlıklı şekilde başarıya ulaştıran ikinci dönüm noktamda spora olan bakış açımı ve yaklaşımımı değiştirmemle oldu. Spor yapmaya ilk başladığım zamanlarda, yani yeni yeni denemeye başladığım diyelim, sağlıklı kilomun çok çok üzerindeydim. Bir an önce o kilolardan kurtulmak için spor yapmayı deniyordum ve tabii ki sporu kendim için bir işkence haline getiriyordum. Belli bir amaç için yapıp bırakılacak bir şey gözüyle baktığım için de yaparken zorlanmam, açtığım çalışmanın sonunu getiremeyecek kadar yorulmam beni önce başarısız hissettiriyor, sonra da sporu bir daha başlamamak üzere bırakmama sebep oluyordu. Zamanla bakış açımı değiştirdim. Tıpkı beslenme düzenim gibi sporu da en keyif alacağım haliyle kilo vermek için değil, iyi hissetmek için, güçlenmek için yaptığım bir parçası haline getirdim hayatımın. Önce küçük yürüyüşlerle başladım. Kilo vermek için yürüdüğümde bitmek bilmeyen parkurlar, sınırlarımı keşfetmek, güçlü kalmak için yaptığımda böyle aktı gitti sanki. Güçlendiğimi hissettikçe Minik koşular ekledim ve başlarda 10 saniyede kesildim. Ama bu beni yıldırmak yerine hırslandırdı. Kısa vadeli hedeflerin paniğiyle değil, gücümün sınırlarını zorlamak için yapıyordum çünkü bu sefer. Güçlendikçe de gücüme uygun çizdim yolumu. İşte yürüyüş, koşu, evde fitness videoları derken ağırlık çalışmaya kadar geldi yolum. Ve artık mutluluk için de gelişmek için yapıyorum tüm çalışmalarımı. Ayrıca kendimi tek bir şey için de zorlamıyorum. İşte sadece yürüyüş, koşu ya da ağırlık değil, düzenli hareketin her türlüsünü moduma göre yapmaya çalışıyorum. Bazen dans oluyor, bazen yoga, bazen kickbox ve aslında yüzmek ama Ankara'da buna maalesef hasret kalıyorum.
With a pickaxe and a hammer and holes in both my shoes, left my lover in Atlanta, slipped out of that noose. Hitched
Kendimi mutlu tutma yolunda sevdiklerimle iletişimde olmanın da benim için ne kadar önemli olduğunu fark ettim son birkaç haftadır. Bazen kendimi sevmekte zorlanıyorum. Bazen kendi yalnızlığıma hapsoluyorum. Ve bunu yaşamamak için de artık hayatımda sevgisiyle var olan herkese bir yer açmaya çalışıyorum. Gücümüzün yetmediği yerde sevdiklerimiz var çünkü. Bunu yeni anladım. Bugün görüştüğüm kişi yan balkondan tanıştığım Mübeccel teyze. Ne zamandır beni davet ettiği bahçe oturmasını en sonunda bugün kabul ediyorum.
Baksana eriklerimize canım. Hah, gel buraya. Kucuma gel. Gel mama vereceğim sana.
Yiyor valla.
İstiyor istiyor. Beni tanıyor zaten ya.
Tanıyor tanıyor. Ya.
Al canım. Düştü mü canım?
a few more for the hole,
Al bakalım. Vereyim mi onu?
Küçük küçük verin. Komplesini yemez.
digging through the mountain, breathing in the black, through the valley of the hostile. Just pray I make it back. The trail to hell to heaven, and the Bible is Poor Richard's almanac.
Bahçe oturmasından sonra akşam yemeği için güzel bir alışveriş yapıyoruz ve sonra tabii ki kahve içmeye gidiyoruz. 2 sene önce çok sevdiğim halde sırf 100 kalori daha fazla diye kendimi sütsüz kahve içmeye zorlayan ben, bol sütlü kahvemin keyfini sürüyorum bu sefer. Bahçe oturması alışveriş derken bayağı acıktığımı fark ediyorum ve aklıma çok çok pratik yenilebilir kurabiye hamuru tarifi geliyor. Ne zamandır yemediğim bu mükemmel lezzeti hemen yapmaya koyuluyorum. Böyle bir lezzeti mümkün olan en sağlıklı malzemelerle yakaladığıma keşfettiğim ilk günden beri inanamıyorum. Üzerine biraz da benmari usulü şekersiz çikolata eritiyorum ki lezzeti ikiye katlansın, tatlı isteğimi en yoğun haliyle karşılasın.
Çok doyurucu bir tatlı olduğundan hazırladığım kasenin yarısını bitirebiliyorum. Çiçeklerimi sulayıp çalışmaya geçiyorum. Çalışma öncesi telefona bakarken kanalımın ilk zamanlarında tanıştığım arkadaşım Begüm'ün nişanlandığını görüyorum ve gerçekten çok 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 mutlu oluyorum. Sonrasında uzun uzun keyifle çalışıyorum. Aklıma sabah uygulamaya başladığım kitabın ikinci çalışmasını yapmadığım geliyor ve gün içinde tekrar etmem gereken çalışmaları yaptıktan sonra nasıl hissettiğimi günlüğüme bir kere daha not alıyorum. Ne yalan söyleyeyim, kitabı ilk okuduğumda ve sabahki uygulama sırasında biraz saçma bulmuştum. Ama kendimi sabaha oranla çok daha iyi hissediyorum. Böylece ön yargının ne kadar kötü bir şey olduğunu bir kere daha anlamış oluyorum.
Middle of the
Çalıştım, düşündüm, yoruldum ve acıktım. Şimdi ise hem ihtiyacım olan protein ve enerji ihtiyacını karşılayacak hem de severek yiyebileceğim tavuk köftelerini hazırlıyorum. Bu tarifi keşfettiğimden beri tavuğu gerçekten bayılarak yiyorum.
be that I see memories in between all these worn out seams. 'Cause you're seeing someone else.
Yanına da bol domates soslu makarna ve bol salata hazırlayarak protein, karbonhidrat ve sebze dengemi en güzel haliyle kuruyorum. Hem sağlıklı hem lezzetli böyle tarifler keşfettikçe hayatım için sağlıklı beslenmeyi daha da sürdürülebilir hale getiriyorum.
Does it hurt you in the way it hurts me too? Yeah. Middle of the bed and I still feel cold. These vacant sheets don't feel like home, and I cry every night when I reach by my side, 'cause you're not there and I forget that you're seeing someone else.
Luna, Luna, gel kızım. Gel. Gel. Gel.
And I heard he treats you well.
Akşam yemeğinden sonra günün de tüm yorgunluğuyla koltukta kızlarımlayım ve uzun süredir son sezonunu beklediğim RuPaul Drag Race'ı açıyorum. Sevgiyle başladığım günüm yine sevgiyle bitecek yani. Bir senedir beklediğim bu sezonu biraz daha kurabiye hamuru yiyerek iyice izlemesi keyifli bir hale getiriyorum ve izlerken koltukta uyuyakalıyorum. Böylece de video ani bir şekilde bitmiş oluyor. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
The signs that you